Kasanın açılış kayıtlarını el terminaline aktarmak için U S B kablonuzu el terminalinin For Safe girişine takın. Diğer ucunu kasanın U S B girişine takın. El terminalin sağında bulunan güç butonunu açın. El terminalinin yıldız tuşuna iki kez basın. Ekrana prog yazısı geldiğinde yedi, bir, bir, iki, yıldız sekiz tuşuna basın. El terminali ileri sayarken kasanız geri sayacaktır. El terminalinin ekranına don yazısı geldiğinde işleminiz tamamlanır. El terminalinin sağında bulunan güç butonunu kapatın ve U S B kabloyu çıkartın.